Bursa'mız bir deprem şehri.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Bursa Hanlar Bölgesi Çarşıbaşı Meydanı İlk Taş Yerleşimi, Mevlana yedinci Etap Kentsel Dönüşüm Projesi'ni temel atmayla Hamitler Macera Parkı'nın açılış törenine katıldı. Burada yaptığı konuşmasında Bursa Büyükşehir Belediyesi ve TOKİ Başkanlığı ile birlikte toplam değeri bir milyar kırk üç milyon lirayı bulan birçok eserin temelini attıklarını ifade eden Bakan Kurum, Harmancık'ta Millet Bahçesi'nin ve yirmi iki kilometre uzunluğunda içme suyu hattının da açılışını gerçekleştirdiklerini söyledi.
TOKİ Başkanlığımızla birlikte Yıldırım Mevlana mahallemiz ki Bursa'mız bir deprem şehri, deprem bölgesinde yer alıyor ve bu çerçevede kentsel dönüşüm bizim olmazsa olmazımız ve bu çerçevede gerek Yıldırım Belediye'mizde, gerek Osman Gazi Belediye'mizde, gerek Orhan Gazi'de, gerekse Bursa Büyükşehir Belediye'mizde mahalle mahalle bu çerçevede dönüşümlerimizi yürütüyoruz. Yıldırım'da gerçekten uyum içerisinde kentsel dönüşüm çalışmalarımızın yedinci etabında dönüşümde inşa edeceğimiz bugün altı yüz kırk dört konutumuzun yine yüz yetmiş yedi dükkanımızın temellerini Kestel'de kent meydanı ve meydan altı otoparkın ki her geldiğimizde bu projemize destek oluyoruz. Bugün de yapmış olduğumuz istişareler çerçevesinde Kestel'deki meydan projemize vekillerimizle birlikte destek talebine karşı bakanlığımız olarak yine desteğimizi yaptık. Yenişehir'de Osman Gazi Meydanı'nın, Büyük Orhan'da atık su arıtma tesisleriyle birlikte toplamda bir milyar kırk üç milyon liralık yatırımlarımızın da eserlerimizin temellerini inşallah hep birlikte atıyoruz. Durmuyoruz, Harmancık'a uzanıyoruz ve millet bahçelerimizin ve yirmi iki kilometre uzunluğundaki içme suyu hattımızın açılışını gerçekleştiriyoruz. Yine Gemlik'e uzanıyoruz. Burada dört yüz otuz iki konut ve on iki dükkanımızın, Orhan Gazi'de yapmış olduğumuz iki yüz doksan iki konutumuzun, dükkanlarımızın, camimizin, Orhaneli'nde yine yüz kırk sekiz konutumuzun temsilen anahtarlarını vatandaşlarımıza vereceğiz. İnşallah açılışlarını da Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle yapacağız. Osman Gazi'mizi unutmuyoruz ve burada yapmış olduğumuz bin yedi yüz altmış dokuz konutumuz var. iki yüz iki dükkanımız var ve hemşerilerimizle inşallah kucaklaşacağız.
Bursa merkezinin yanı sıra ilçelerde de önemli projelerin yürütüldüğünü vurgulayan Kurum detayları paylaştı.
Osman Gazi Belediye'mizin Hamitler'de yapmış olduğu macera parkımızı inşallah armağan ediyoruz ve Bursa'nın göz bebeği Yıldırım ilçesinde yemyeşil Balaban Mesire alanını ve yine Değirmenli Kızık Osmanlı Çarşısı'nı ilçemize kazandırıyoruz. Kestel'imizde yine cadde ve sokaklarımızı en güzel şekilde dizayn ettik. Sokak sağlıklaştırması projelerini yaptık ve Kestel'in en önemli ihtiyacı olan içme suyu arıtma tesisinde Sayın Başkanımız ifade ettiler. İnşallah çok kısa zamanda hizmete almış oluyoruz. Büyük oranda kırk bir kilometre uzunluğunda yağmur suyu inşaatını yine İller Bankamız belediyelerimizle birlikte tamamladı ve yine Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Paşa'nın adını taşıyan ilçemizde de Güneş Enerji Santrali'nden iskan konutlarına dört yüz dört tane iskan konutlarını burada da tamamladık. İşletmeden okullarına, altyapı, altyapı projelerine kadar onlarca projemizi hizmete aldık. Karacabey'de Güneş Enerji Santrali'nden oluşan ve toplamda altı yüz yirmi sekiz milyon liralık yatırımla yine belediyelerimizle birlikte yapmış olduğumuz açılışlarımızı inşallah gerçekleştiriyoruz.
Kentsel dönüşümün önemine dikkat çeken Kurum, kentsel dönüşümde yeni bir dönemin başladığını aktardı.
Kentsel dönüşümde de yeni bir döneme giriyoruz ve belediyelerimizin İller Bankası'ndan aldıkları kredilerinin faizlerinin yarısını biz ödüyoruz, biz karşılıyoruz ve bu kararla birlikte artık belediyelerimiz dönüşümü çok daha rahat yapacaklar, hızlı yapacaklar, gönüllü yapacaklar ve vatandaşlarımızla birlikte bu dönüşüm sürecini çok daha etkin bir şekilde yürüteceğiz. Gayemiz milletimizin can ve mal sağlığını korumaktır. Çünkü biz memleketimizi çok seviyoruz. Elbette birileri bahanelere sarılacak, birileri işleri savsaklayacak, bazı süreçleri öne sürüp sorumluluktan kaçacaklar. Ama biz milletimizle çalışmaya, milletimizle yürümeye, milletimizle büyük başarı hikayelerini yazmaya devam edeceğiz.